Selmacığım, vedalaşmadan mı gidiyorsun? Ha?
Olur mu şöyle öğretmenim? Ya ben sadece nasıl vedalaşacağımı bilemedim. Malum bizimki kısa bir ayrılık.
Doğru söylüyorsun kızım. Bizimki kısa bir ayrılık. Ama yine de özlemeyelim mi seni? Hı?
Ya ben de sizi çok özleyeceğim. Bu okulda o kadar güzel anılarım var ki onları düşünüyordum ben de. Yani her köşesi ayrı özel. Ama merak etmeyin. Kızımın bir kırkı çıksın. Her okul çıkışınızı almaya geliriz sizi.
Biliyor musun? Senin gibi bir meslektaşım olduğu için kendimi çok şanslı hissediyorum. İnan, sana öğrettiklerim kadar senden öğrendiklerim oldu. Şimdi de bebeğine öğretmenlik yapacaksın. Ona hayatı öğreteceksin. O çok şanslı bir kız olacak.
Üzerimdeki hakkınızı ödeyemem öğretmenim. E, hayatımda karar verdiğim anlarda sizin yol göstericiliğiniz olmasa bambaşka bir Selma olurdu muhtemelen. Çok teşekkür ederim. E, sizin gibi bir meslektaşım. Hem de annem olduğu için çok şanslıyım.
<laughs> Ya gel.
Çocuklar?
Ha? <laughs> Seni uğurlamak için izin istediler. Sabahtan beri sana en güzel çiçeği bulmak için çabalıyorlar.
<laughs> Teşekkür ederim. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. İyi canımsınız. Hop topladım, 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 topladım. Dur, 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 dur. Teşekkür ederim. Sağ olun çocuklar.
Öğretmenim büyüyünce ben de sizin gibi bir öğretmen olacağım.
<laughs> Oy seni yerim ben. Eminim de çok da güzel bir öğretmen olacaksındır. Yani ben bu öğretmenlik sevdasını sana aşılayabildiysem ne mutlu bana.
Öğretmenim siz dönene kadar mantar seramızı gözüm gibi bakacağım.
Tamamdır Emir'im. <laughs> Seralar sana emanet ama böyle futbol oynarken bir yerlerini sakatlama çocuğum, tamam mı? Dikkat et.
Okul siz olmayınca çok boş kalacak.
Neyse ki yenge kontenjanında bir şansımız var abla. İstediğimiz zaman görebiliyoruz.
Asıl ben şanslıyım amcaoğlu. Selma annemi evde istediğim zaman görüyorum. Ben de sizi özlediğimde yanınıza gelebilir miyim Selma öğretmenim?
Kuzum tabii ki gelebilirsin. Ne zaman istersen ben senin yanında olurum, anlaştık. Çocuklar siz niye öyle uzakta duruyorsunuz bakayım?
Hocam siz gelene kadar biz mezun olmuş oluruz. Diğerleri kadar şanslı değiliz. Sizi göremeyeceğiz.
Yani mezun olduktan sonra benimle ilişkiyi kesmeyi düşünüyorsunuz o zaman.
Olur mu hocam hiç? Biz sizi göremeyeceğiz diye üzülüyoruz.
Olur mu canım hiç öyle şey? O zaman sorun yok. Ben zaten sizin mezuniyetinize de geleceğim. Sonrasında güzel haberlerinizi de alacağım. Yani ilişkimiz bitmeyecek çocuklar, tamam mı? Ben peşinizi bırakmam, öyle benden kaçarınız yok.
Oh çok şükür artık yenge diyebileceğim. Vallahi okulda yenge, evde öğretmenim diye diye kafam çorba gibi oldu vallahi.
Çocuklar, sizinle geçirdiğim her an benim için gerçekten paha biçilmez. Yani sizin hayatlarınıza en ufacık bile olsa bir katkım olduysa ne mutlu bana. Ben inanıyorum ki sizin gibi böyle pırıl pırıl, ışıl ışıl öğrencilerim sayesinde geleceğimiz çok daha güzel olacak. Ben hepinizin o güzel yüreklerinden tek tek öpüyorum, tamam mı? Çok seviyorum hepinizi. İyi bakın kendinize. Öğretmenim şunu vereyim. Gel bakalım. Gel, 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 gel. Oy güzellerim benim. Oh. Hadi bakalım. Görüşürüz. Öğretmenim görüşürüz.
Görüşürüz canım benim. Hadi bir el sallayalım öğretmene. Hadi hadi hadi. hadi. Gelin bakayım.